Var muhtemelen. Abi katili gördüm. Katili gördüm.
Kaç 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 öldüm amına koyayım, öldüm ya.
Kaç. Geliyor. Geliyor.
Öldüm.
Lütfen. Lütfen. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte katil kim oynuyoruz ve bugün yanımda Da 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 Doggy Do var. Ner neredesin?
Lifx. Kanka aşağıdayım ben de, dur bekle başlıyorsun. Ne oldun ne oldun? Ha yine masum oldum birader, ben innocent olmak istemiyorum. Masum olmak istemiyorum. Ben kötü olmak istiyorum ben. Bad boy olmak istiyorum.
Ben gayet normalim.
Ananızı sikmek istiyorum.
Ben hani şu an ilk defa bu oyunu oynuyorum. Sağda zaten direkt şey diyor.
Ya evet, yalan söylüyorsun şu an.
Yalan söyle. Niye yalan söyleyeyim oğlum?
Normal değilsin.
Niye yalan söyleyeyim?
Normal değilsin birader. Be, be, beni keseceksin çünkü biliyorum.
Salak salak konuşma. Yemin ediyorum değilim.
Innocent mısın?
Ne?
Ne, ne yazıyor rolde?
Rolde ne yazıyor? Bir dakika bakıyorum. Natural.
Natural. Ya sen o zaman şu an yalan söylüyorsun.
Neyi?
Natural falan yazmıyor çünkü, gerizekalı.
Natural yazıyor.
Yapma. Ulaş ya. Aa Ulaş Allah cezanı versin ya.
<laughs>
Ya yavşak biliyordum ya.
Abi çok eğleniyorum. Çok eğlenceli oluyor.
Evet evet. Yol tarifi vereceğim. Dön. Sola dön, sola dön. Bak sola sol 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 sol.
Bu arada daha fazla bu videodan istiyorsanız yani.
Gerizekalı. Sol. Sağda sağda üç tane var.
Oha.
Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Kanka dedektif kim onu söyle. <laughs> Onu öldürsem yeter.
Bilmiyorum. Dedektif uzakta sana galiba.
<laughs> Bak şimdi yürürken bir anda vuracağım, öyle yapacağım.
Tamam.
Bu arada dediğim gibi gençler, daha fazla Minecraft istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar katil olmuş ya. Bekle. Dedektife bakıyorum da kanka. Gel gel ortalara gel. Millet saklanıyor. Neredesin göremiyorum.
Bir dakika kanka. Her dört yüz like'da bir yeni bir Minecraft videosu yüklemeye çalışacağım. Onu belirtmek istiyorum da onu söyleyeyim kanka.
Kanka nerelere geldin?
Kanka buralar güzel yerler. Bilmiyor musun?
Gel gel geriye gel geriye gel.
Asansör burası kanka. Bekle dur. Altın da topluyorum aynı zamanda.
Ben seni iz-
Bir tane de bow shot'ım var. Aa bak bu kötü oldu. Bow shot bildiğim kadarıyla şey.
Seni öldürüyor Bobşat.
Aynen tabanca.
İşte o adamlar o on tane toplarsa seni öldürecekler.
Pick it up the bow. Ee, o zaman
Ha, aldı birisi bovu.
birisi aldıysa dedektif öldü az önce.
Dikkatli ol. Düşmüştür o salak. İndir onu, indir arkadan indir.
Dur bakayım.
İndir arkadan. Ok atma, ok atma, ok atma. Kılıçla. O konuda galiba.
Bak bow düştü. Gerizekalılar birbirlerini öldürüyorlar.
İndir indir.
Dur dur. Ben de dur dur.
Yok oğlum etrafta kimse. İndir onu da A F K'da. <laughs> Ben de katil olmak istiyorum birader ya. Kanka tam üstünde. Adam seni görmüş yalnız ha.
Şu an.
Neredesin?
Abi ya.
Adam seni gördü diyor üstünde diye dedim.
Ama bilmiyordum ki kanka.
Yavşak ilk beni öldürürsen böyle olur. Ben sana yardım ederdim.
<laughs> Yarak yardım ederdim, beni öldürecektin değil mi yavşak?
Şerefsiz ya. Ben biliyorum ama na- natural yazıyor çünkü.
Natural.
Diyor ki bana natural yazıyor.
<laughs>
Natural diye bir şey yok oyunda.
Oğlum ilk oyunum, ilk oyunum, ilk defa oynuyorum.
Aa. Ya beşinci oyunum bak benim hala olmadı ya.
<laughs> Kaç şansın?
Hadi ben
Yüzde yirmi ka- yüzde kaç?
dörde üç. Ya yine innocent oldum.
Doğruyu söyle, yemin et.
Allah.
Yemin ederim rankımı söyleyeceğim. Sen bana söyle, ben de sana söyleyeceğim.
Innocent gel.
Ha?
Masum. Masum gerçekten masum.
Tamam, ben de dedektifim. Benim yanımdan ayrılma.
Neredesin?
Ee, ortadayım.
Ben seni kaybettim. Buldum.
Buldum buldum.
Geliyorum.
Gel kanka.
Koş burada.
<laughs> Gel kanka, burada millet birbirini öldürsün. <laughs> Biz seninle takılalım.
Seni de öldür. Seni de öldürebiliyor biliyorsun değil mi?
Ha?
Seni de öldürebiliyor.
Biliyorum da ben tek de atabiliyorum. Yani şüphelendiğim birisi olursa katil.
<laughs>
Kanka gel, chest var. Açılmıyor. Bak.
Tamam zaten senin elinde bov, bov yok mu oğlum?
Evet.
Adam bize yaklaşamaz. Tamam sen bovu sakla.
Kanka şu anda hiç kimse de birbirini öldürmüyor anladığım kadarıyla.
Kanka burada biri var. Karım al sen iş. Beri bak beri beri. Nasıl öldün lan?
Kanka şöyle söyleyeyim.
Yanlış
Suçsuz birisini vurursan sen de ölüyormuşsun. Ve gelen kişi suçlu kişi.
Dur artık dedektif benim bir saniye. Karım anana ha. Bak, bu adamlardan uzak durmam lazım oğlum şu an.
Kanka bak, katilin kim olduğunu söyleyeyim mi sana?
Dedektif.
Sana gelen bir herif var. Olabilir. Değil. Sakın sıkma, sakın sıkma. Boş yere ölürsün. Kanka ne yap biliyor musun? Nedir açık? Aa bak dur.
Kanka takip et onları.
İzliyorum üçünde. Abi cesetlere sağ tıklanıyor galiba Garry's Mod'daki gibi.
Ne oluyor o zaman?
Kanka şöyle söyleyeyim, bu ceset nasıl öldürülmüş? Okla mı öldürülmüş, kılıçla mı? Kanka o herif yaklaşmasın sana. Kanka ne yaptın?
<laughs> Ya adam bir daha ben şansımı kullandım ya.
Oğlum sıkılır mı lan, <laughs> manyak mısın?
<laughs> Tamam, koydum.
<laughs> Bakayım dur. Oyundaki katile görelim. Galiba şu herif katil ya. Bak you win. Ben kazandım.
Ben de kazandım.
Ben kazandım oğlum, sen değil.
Abi çok şey oldum ama ben ya. Stres oldum orada, sıktım vallahi.
<laughs> Oğlum ben dedim ki ben dedim ki Garry's Mod'da şöyle bir şey var.
Patladı, tabanca patladı kendim.
Katil değilsen, pardon, normal birisini öldürürsen e, dedektif olup da sana koyan hiçbir şey yok. Ve bu harita bayağı sıkıntılı bir harita Doğukan.
Hmm.
Burada bayağı tuzak var biliyor musun?
Bak bakacağız.
Hı.
Yani bilmiyorum.
Haha.
Ne oldu yine yavşak, ne oldu?
Innocent.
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 Ya işte kardeşim yalan söylemediğimi anladın herhalde. <laughs> Natürelim ben bu oyun, sen. Ya <laughs> ya siktir.
Naturalim ben de.
Abi.
Öldün mü?
Map'ten düştüm. Katil miydin? Doğruyu söyle. Ha? Doğukan.
Doğukan korkutuyorsun. Doğukan neydin?
Değilim, değilim innocent'ım gerçekten.
Ben düştüm ya. Parkur yapma yerine geldim, tamam mı? Nedense tuş takıldı ve düştüm kanka.
Bak bu kesin var ya.
Dur bakayım, seçiyorum. Leaving.
Bak çok fazla kız var burada. Kesin bu kızlardan bir tanesi. Kızlara güvenmiyorum şu an.
Kanka şey diyor.
Dön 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 dön.
Ee...
Katil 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 kaç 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 kaç. Gördüm katili, katili gördüm. Gözlerini gördüm birader katil. <laughs> Beni sikmek istiyordu.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun, manyak mısın?
<laughs> Dedi seni sikmek istiyorum, buraya gel dedi.
Şey, bana bir bana bir tane anket geldi. Anketi doldurdum. Şu anda şey geldi, güzel free. Ee, puan geldi. Bu arada sunucuya girdim.
Ne oldu lan? Aferin kardeşim, benim oyunum bitmeden sunucuya girdin.
Kardeşim sen ölmemiş miydin?
Şansım var, dedektif olma şansı yüzde dörttüm burada. Ölmemiştim ben, yaşıyordum daha. Bek.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? yüzde seksen murderer şansım var.
Bir dakika. Harbi mi?
Evet.
O zaman.
Dogi kaç.
Dur bekle, yanında, yanında duracağım ben senin.
Ha?
Yanında duracağım, beni öldürme. Murderer mısın cidden?
Tamam. Hayır değilim ya.
Ha.
Gel. Gel de peşimden.
Gel gel sen.
Etrafa bakınalım yine de. Abi yarasayı insan sandım.
Güzel yapmışlar ya. Ben saklanıyorum oğlum ben bu Innocent olunca saklanıyorum sürekli.
Güzel.
Saklana saklana oynuyorum.
Ama şöyle bir şey var. Altın... Aa, Doğukan önüne birisi çıkacak.
Çıktı çıktı da değil.
Oğlum biri öldü. Çit ses duydum.
Evet. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Ses yapma, ses yapma.
Şş, şş.
<laughs> Gel buraya.
C S'de var ya, molotof atıyorlar. <laughs>
Kanka sen o tarafa bak, ben bu tarafa bakayım. Bir şey olursa diğer tarafa koşturalım.
Kanka arka... Korktum lan. Bir herif geldi geçti Rambo gibi. Amına kodum ejderha seni.
Oğlum o tarafa, o tarafa bak dediğim zaman ben niye gidiyorum başka yere bakıyorum?
Dur. Kanka.
Kanka cesetten kaç. Geri dön direkt. O
Mavili bir adam var, o değil. Kanka.
bu bu alalım ya.
Kırmızı beyazlı bir herif var muhtemelen. Abi katili gördüm. Katili gördüm.
Kaç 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 öldüm amına koyayım, öldüm ya.
Kaç. Geliyor. Geliyor.
Öldüm.
Lütfen. Lütfen.
Yaşıyor mu?
Lütfen.
Kaç kaç geliyor kaç.
Yardım edin.
Kaç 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 kanka kaç.
Bunu öldür. Bunu öldür.
O başkasını öldürdü, hala peşinde.
Üst kata kaçtım.
Dur bekle, ışınlanıyorum yanına.
Ay.
<laughs> Onu, onu öldürdü, onu öldürdü.
Ay.
Adam başkasını öldürdü.
Ay. Çok korktum ya. Oğlum o neydi?
Katil ne hatırlıyor musun?
Ha?
Mavi bir şeydi galiba.
Bunlar değil, bunlardan eminim.
Seni gördüm birader katil. <laughs> Gel buraya yapıyordu bana.
Aldı seni değil mi? Aldı tabii, cesedini gördüm amına koyayım.
Bak, takıldım şeye takıldım, duvara takıldım.
Abi çok korktum biliyor musun? Ben abi yemin ediyorum ter akıyor, sıcak ter akıyor şu anda.
Bu galiba değil mi?
Bu kim?
Bu?
O bak geriliyorum.
Bekle.
Şu değil.
Yok, yok katil burada değil. Burada değil, bu odada değil. Katil bu odada değil de.
Şu.
Bak şu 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 yerde yerde bak yerde. Şu piç bak.
Şu mu?
Bak öldürecek şimdi onu.
<laughs>
Bak. Kulaklıklı adam var ya bak, görüyor musun? Neredesin?
Bak bak sanki salak var amına koyayım. Kafasını sallıyor bir de.
Bak.
Şu değil mi?
Bak bu ortada. O değil, o değil. Troll face değil.
Şu şu. Ortada bak.
No. Ben de o diye biliyorum.
Yerdeki.
Vay değil, o değil, o değil, o değil. Gel, geldi katil geldi bak şu şu. Bak tam ortada şu an aynı evet kazan.
Umurumda değilsiniz. <laughs> Umurumda değilsiniz.
Abi çok iyi ya. Çok iyi katil.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir gözlerini bir adam şey.
Ben bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum Minecraft oynarken. Arkamdan geliyor. Hani arkamdan gelirken bir de dönerken görüyorsun ya camlardan.
Hı?
Ben dedim ben öldüm kesin.
yüzde dört, yüzde beş şansım var. Ben yine innocent olurum amına koyayım çünkü filmlerde ilk ölen ben oluyorum.
<laughs> İlk ölen hep YouTuber olanlar. Ben e, şimdi şey olduğum için, like'ım az olduğu için.
Evet.
Nesin adam akıllı söyle.
Neredesin? Innocent'ım.
<laughs> Neredesin? Innocent'ım dediğin anda ifşa ettin kendine.
Neredesin oğlum? Söyle bak.
<laughs> Siktir git, gelmeyeceğim yanına.
Ne koydum? Söyle söyle.
Doğruyu söyle.
Innocent'ım kanka. Katil beni gördü, yarraydık, öldüm. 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 Kanka katil kim biliyor musun?
Kim?
Be beyazlı bir adam. Beyazlı böyle kan kırmızısı falan şey var. Ee, elbisesi var.
Trollface değil değil mi?
Trollface değil. Kapşonlu beyazlı.
Şu şu şu.
Kaç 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 kaç.
<laughs>
<laughs> Kaç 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 kaç. Geliyor kaç. Adam doğraya doğraya geliyor.
Oğlum çok korku. Oğlum harbi diyorum gerildim. Ay.
İsmi de hatta Molnia kanka.
Dedektif öldürdü lan.
Bir saniye telefonu konuşacağım. Alo. Efendim. İyiyim de tanıyamadım. Numara şey olmuyor, yazmıyor.
Abi. Lan Doğukan da gitti. Ay. Nerede bakayım? Gençler harbi diyorum gerildim şu anda ben. Tamam altı alayım. Ha, bari bir tane bow shot'ım olsun yani. Aha. Vallahi geliyor. Çıt sesini duydum. Abi herkes ölüyor. Son dört kişi kaldı. Bakayım yavaş yavaş. Oğlum tek shot'ta alamazsam var ya öleceğim kesin.
Sesim geliyor mu?
Bir dakika Doğukan. Kanka ee, geliyor.
Sesim geliyor mu? Tamam. Kızım bir aradı, tanımıyorum.
Tabi tabi.
Ananı.
Kanka kaç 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 kaç. Öldüm.
<laughs> Ya abi ya.
Aç yeni lobi aç hadi.
Ve nasıl aldı biliyor musun beni?
Gördüm gördüm izledim.
Bıçağı da şey atabiliyormuş. Kanka oyun bitiyor zaten. İki kişi kaldı. Bak.
Ya izleyelim o zaman.
Steve var burada. Oğlum ben ne yap?
Steve onu.
Bir şey soracağım. Oku yavaş atsam da oku yavaş atsam da şey yapıyor mu acaba?
<laughs>
Kill veriyor mu?
Evet tek atıyor.
Ha?
Tek atıyor her türlü.
Abi aptallık ettim orada. Ben bir gerildim var ya, görmelisin. Aha karşılaştılar.
Aha, aha.
Watch out the murder. Aa kaybettik.
Diğeri nerede?
Kaybettik oğlum.
Yok yok daha bitmedi. Watch out diyor. Dikkatli ol diyor.
Ha son kişi burada.
Herkes bu salağı izliyor. Aha.
<laughs> Şey, katil sen misin?
Gel bakayım.
Hayır tabii ki de.
Artık adam elinde bıçakla koşturuyor. O kadar <laughs> şey.
<laughs> Diğer tarafa geçti. Ama bu böyle aşağı atladı şu an. Benim taktik.
İzliyorum ben de bunu da. Hmm. Katil nerede, peşinde mi? Yo.
Yalnız kaçarsa bir, bir dakika boyunca kazanıyor.
Oku aldı galiba. Yo.
O kalmadı oğlum. Bow, bow dropped. Bow zaten yerde hala. Bow'u da gördüm ben nerede olduğunu. O ne yapıyor biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Hah, Bow'un orada.
Zaman geçiriyor.
Aha. Amına koydu.
Anasını sikti birader. Bir koydu ağzına amına.
Oğlum gördün mü? Çıkan altın ne biçim fırladı.
Gördüm.
Kanka bu oyunlarda taktik ne oluyor biliyor musun? Dedektifi bir kez alıyorsun. Bunlar on tane altın toplamadan oka sahip olamıyor. E haliyle oyundaki tek bow o.
Hı.
O yüzden de bow'a direkt pusuyorlar. Hani taktik bu hep. Ya ben öyle olduğunu <laughs> düşünüyorum daha doğrusu.
yüzde beş, yüzde altı şu an.
yüzde on beş, yüzde on iki.
Harbi oğlum senin niye o kadar yüksek ama?
Kanka şey de var şimdi. YouTuber tag'i falan.
Ay ananı şimdi ya.
Nesin?
Gel lan yine innocent'ım.
Ya yürü git.
Hiç inanmıyorum. Hepsine ben ölüyorum amına koyayım.
<laughs> Bunu işte öldüreceksin. Patlama yapacaksın ama.
Gel gel benimle gel.
<laughs> Ya siktir git, katilsin.
Gel vallahi değilim gel. Yemin ediyorum değilim kanka gel. Gel beraber beraber saklanalım dedim.
Kanka bir dakika, katili gördüm.
Köpek avladı bana.
Kanka katil ge- geliyor olabilir, gözlüklü.
Yok, öldürmedi beni. Öldürmedi göre katil değil.
Tamam bunlar da değil.
Kaç. Hepimiz aynı yere geldik ha. Şimdi yarrağı yedik.
Herkes kaçıyor. Herkes kaçıyor. Kesin bu. <laughs> Arkandaki.
Kaç kaç aynen herkes kaçıyor.
<clears throat> Ortada da olabilir belki. Bakıyorum şu an, izleyeceğim de.
Şu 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 beyazlı beyazlı kaç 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 kaç.
Ben
Kaç gördüm gördüm gözlerini gördüm yemin ediyorum amına koyayım çocuğun.
saklandım oğlum. Beyazlı bu mu?
Beyazlı böyle kolları falan açık.
Bu. <laughs> Bu değil mi? <laughs> Çok kötü korktum.
Öldün mü?
Çok kötü korktum. Oymuş.
Tamam çık çıkma oyundan beni izle ben yaşıyorum hala.
Abi çok kötü öldüm. Dur. Leaf Gaming.
Ay.
Altın toplamam lazım benim ya.
Kaç altın var? O katil değil, rahat ol.
üç.
Bu arada dedektif de hayatta. Abi yarrağı yedim.
Kovalıyor mu bak.
Yalnız lag, lag yok.
Kovalıyor mu?
Seni kovalamıyor.
Kovalıyor mu beni?
Nether, Nether'daki adam bu arada şeymiş, dedektifmiş. Orada A F K duran <clears throat> dedektifmiş.
Harbi mi?
Bir dakika bakıyorum.
Hero, Herobrine şu an katil bak. Yaz başla bu güzel şey etiket.
<laughs> Kanka katil şu an saklandı oraya.
Katil.
Oraya sakın gitme. Pustu şu an görebiliyorum. Eğer okun varsa alabiliriz.
Yok dört tane var şu an altının.
Al, şeyi alıp kaçabilirsin. Oku alıp kaçabilirsin.
beş oldu. Oku nasıl alacağım ama adamı nasıl öldüreceğim?
Saklandığı yer gör, görmüyor Bob'u. Şu an çıktı bakmaya.
Neredeydi adam? Bana tarif et.
Bir dakika. Kanka dur, iki kişiyi alacak. Kasaplık yapacak.
Nerede nerede? Bir dakika. Yakın mıyım?
Bilmiyorum kanka, bekle. kırk dokuz metre diyor ama adam şu an etrafa açıldı. Bir dakika. Evet sana yakınmışım. Dur kanka dur. Önüne çıkacak, kaç.
Kovalıyor mu?
Aa, kovalamıyor. Madende tek kaldı garibim. Madendekini aldı. Şu an geri gidiyor Nether'a.
Nedir dedim o? Bekle lan şu üç tane daha toplayayım gideceğim onu öldüreceğim.
Nether'a gidiyor hep. Nether, yani Nether'ı koruyor bilerek de. Kanka önüne çıkabilirsin, dikkatli ol. Nerede olduğunu bilmiyorum senin. O yüzden yorum yapamayacağım. Aha bir tane psycho var. Şu an gitti. Aldı Bob'u. Aldı Bob'u.
Nerede nedir da mı?
Ha?
Nedir da mı adam?
Kanka adamı kaybettim. Adam çünkü...
Teleport. Aa kazandım.
Heh, kazandık. Tamamdır. Gençler o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Doğukan'ın da kanalı aşağıda bulunuyor. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Ee, şimdi size e, Doğukan neyse. Bay bay.
<laughs> Dın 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 dın.
I'm tryna put you in the worst mood. Uh. P one cleaner than your church shoes. Uh. Nelly point two just to hurt you. Uh. All red lamb just to tease you. Uh.